Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, Burç Aynası'na hoş geldiniz. 27 Ekim 2 Kasım haftası. Hayatınızda en çok içsel huzur, yuva ve ilişkilerinizdeki dengeyi bulacağınız bir döneme işaret ediyor. Eğer kendime vakit ayıramıyorum, ailemle ilgili sürekli endişeleniyorum veya maddi konularda güvende hissetmiyorum diyorsan bu video tam sana göre. Niyetini tut, derin bir nefes al. Bu hafta yıldızlar sana ne fısıldıyor? Hazırsan hayatında yaşanacak bu önemli gelişmeleri dinlemeye başla. Canım yengeçler, bu haftanın ana konusu kendi duygusal ve fiziksel güvenliğiniz. Eğer son zamanlarda sürekli başkalarını düşünüyorum, kendi ihtiyaçlarımı erteliyorum şikayetlerinde bulunduysanız bu hafta enerjiniz tamamen kendinize dönüyor. Artık sadece başkalarına değil, kendi ruhunuzu beslemeye odaklanmanız gerektiğini göreceksiniz. Özellikle yuva ve aile hayatında büyük bir huzur ve şifa enerjisi var. Aile içinde uzun süredir sizi yoran, geçmişten gelen bir konu, bir anlaşmazlık ya da duygusal bir yük bu hafta çözülüyor. Belki de bir ev alım satımı, tadilat veya taşınma gibi yuvanızı güzelleştirecek bir karar gündeme gelebilir. Hayat akışı size içindeki huzuru bulduğun an dış dünyadaki tüm kaos sonlanır diyor. Bu hafta kendi iç güvenliğinizi sağlamlaştırmak en büyük önceliğiniz olmalı. Maddi ve finansal konularda ise duygusal güvensizliklerinizin yavaş yavaş ortadan kalktığını göreceksiniz. Eğer param sürekli bir yerlere gidiyor ya da gelecek kaygısı beni yoruyor şikayetleriniz varsa, bu hafta beklenmedik bir para girişi veya eş ya da ortaktan gelen bir destek söz konusu olabilir. Bu sizi sadece maddi olarak değil, aynı zamanda duygusal olarak da rahatlatacak. Ancak duygusal kararlar alarak gereksiz harcamalar yapmamaya özen göstermelisiniz. Parayı sadece güvende hissetmek için değil, size keyif veren aktivitelere de yönlendirmeyi öğrenmelisiniz. İlişkilerinizde ise ciddiyet ve derinlik ön planda. Eğer bir süredir yalnız hissediyorum veya ilişkim yüzeysel kaldı gibi şikayetleriniz varsa, bu hafta partnerinizle aranızdaki bağlar güçleniyor ve duygusal olarak daha yakınlaşıyorsunuz. Yalnız yengeçler içinse hayatınıza sizi gerçekten anlayan, destekleyici ve kalıcı bir yuva kurabileceğiniz biri girebilir. Bu kişi sizin hassasiyetinize saygı duyacaktır. Sağlık ve günlük rutinlerinizde ise özellikle mide ve sindirim sistemi hassasiyetinize dikkat etmelisiniz. Eğer sürekli şişkinlik ve rahatsızlık yaşıyorum diyorsanız, bu hafta duygusal stresinizi azaltacak şifalı bitkiler ve hafif yiyeceklerle beslenmeye özen göstermelisiniz. Duygusal yorgunluğunuzu azaltacak hobiler, mesela yemek yapmak, bahçe işleri ya da su kenarında vakit geçirmek size çok iyi gelecektir. Bu haftanın sana mesajı, başkalarına bakmayı bırak ve önce kendini besle. Yuvan, ailen ve kendi huzurun en büyük hazinendir. Duygusal şifalanma kapında, maddi destek yolda. Yengeç, bu hafta en çok kendine şefkat gösterdiğin an parlayacaksın. Evet sevgili yengeçler, 27 Ekim 2 Kasım haftalık yorumunuzu dinlediniz.
Umarım bu hafta yıldızların rehberliği yolunuza ışık tutmuştur ve bu güçlü enerjiyi hayatınıza çekersiniz. Unutmayın, astroloji bir yol haritasıdır. Direksiyon her zaman sizin elinizde. Eğer bu video size ilham verdiyse ve yol gösterdiyse, lütfen beğenmeyi, yorumlarda bu hafta sizi en çok neyin etkileyeceğini yazarak enerjiyi mühürlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya yepyeni konularla görüşmek üzere, niyetlerinizle ve ışığınızla kalın.